Uzun aradan sonra arkadaşlar sizlerle video çok iyi giriş yaptık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? PUBG Mobile'de ben Ertuğrul arkadaşlar, Enes vs atıyoruz arkadaşlar. Bu VS'de uzun aradan sonra PUBG Mobile videosu çekiyorum. Hatırlarsanız hiç PUBG Mobile videosu gelmiyordu arkadaşlar. Kaç gün önce attım, en son 3 ay olmuştur bu arada. Hiç PUBG videosu gelmiyor. İnşallah PUBG'si iyi bir izlenme alır arkadaşlar. Bu için hazırlanıyoruz arkadaşlar. Çağırıyoruz o kadar. İnanılmaz. VS'de de yapıyoruz arkadaşlar. Şu sesi kapatayım. Hadi bakalım. Kim kim alırsa. Şöyle bir çekeyim şuraya doğru babamı. Hop. Çok iyi abi. Hop. Bir tane de. Lan. Lan lan lan. Oy. İyi vuruyor bu arada. İyi oynuyor. Biz biraz işimiz zor ama halledeceğiz abi. Ben bombamı şuraya doğru bir çekeyim. Arkadaşlar bombayla Enes'i aldım lan. Lan yuh, bombayla aldım oğlum ben de. Efsaneyim abi. Hop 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 hop. Hop. Bir. Hop. Onlar lan bu. Lan oğlum. Arkadaşlar ben bunun yerine biraz şey yapacağım. S12 oynayalım. M4 alacaktım ya. S12 aldım malum yanlışlıkla. Onu satayım. Adam tek bizi alacak gibi. Hemen M4 çek şöyle. Bak bir daha bomba gelir mi? Oğlum ne yaptın lan? Çok iyiyim abi. Dakika. Tamam. Ey, iyi var. Güzel abi. Bunu da bir çekelim şöyle.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hop. Aa, ben bitti, ben bitti. Abi çok iyiyim abi. Nice abi, şundan mermisini alırım. Ertuğrul mal gibi çatıda bekliyor. Daha da şuraya çekeyim hocam. Yine çekmişim bu arada. Anasını satayım. Çok iyiyim abi ya. Hop. Ona vurdu. Lan vur. Canım yok, canım yok. Ah, canım yok diyeyim ya. İyi vurdu burada, çok iyi vurdu. Biraz ses açalım. Oy burada çok fazla kasıyor arkadaşlar. Uy. Kafa vuruşu reis. Kötü vurdum bu arada. Tabii. Lan oğlum bak. Kötü vurdu. Yani bomba gelir mi? Hocam. Ah! Ya oğlum bizi niye bu fitti lan, ben PUBG oynamayı unutmuş muyum arkadaşlar? Yemin ederim PUBG var ya, 4 aydır girmiyorum. Tamam, vs atacağız diye girdim. Çok da ödül aldım bu arada. Oğlum. Bir dakika, ben sonraki gene geçeyim. Ya zaten bir şey olmamış.
Killing spree. Half the match is over.
Lan oğlum yeter.
In the lead.
Çok iyi. Bir de arkadaşlar burada bilgisayardan oynuyor. Yani bilgisayardan oynuyor. Oynayışı daha iyi olabilir. Çok iyisin, aldın onu. M4'ü şuradan çekeyim hemen. Yeterli tamam. Oğlum alma şunları, alma.
Lan oğlum ben vuramıyorum. Yemin ederim vuramıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam. Ben sana hemen buton özelleştir. Tamam, bu değil, bu değil, bu değil. Bu galiba, aynen. Artık o vakti geldi arkadaşlar. Dört parmak vakti geldi. Hadi dört parmağa alışalım biraz.
Red team in the lead. Reloading!
Abi bizi mahvetti. Yemin ederim mahvetti bizi. Bir dakika kaldı, mahvetti.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar efsane ötesi. Yani bizi böyle inanılmaz bir şekilde yaptı. Şurada bunu çekerim hocam ben. Ne? Transferini ne yapacağım? Değil mi? Bilmiyorum ki. Hadi. Tamam, çok iyi abi. Şu an biz çok kötü oynuyoruz. Ertuğrul zaten bir şey yapmamıştır abi. Kaç kilo olmuş? Böyle. Kaç kilo? Hop. Çok iyisin. Ne oluyor? Arkadaşlar çok kötüyüm. Ses açalım. Belki ben direkt alacağım. Zang. Zang. Mahvediyor oğlum bizi.
Killing spree for the red
Ertuğrul kaç kill almış? 4. Sarhoş. Ben sarhoş.
Ne oluyor?
Cover me!
Bir dakika arkadaşlar, ben şu ayarlayayım. Evet arkadaşlar, mecbur, yani mecbur değil de kaybettik yani. <clears throat> Yine kötü, iyi oynadık ama kaybettik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Hoşçakalın ve bay bay.